Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu avatarı nasıl yaptım onu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak beyaz şeyi nasıl ayarladım onu öğreneceğiz. Customize'ye basıyoruz. Oradan sonra Head Body'ye tıklıyoruz. Head Body'ye tıkladıktan sonra Skin diyoruz. Yani ten rengimiz. Buradan en alta gidiyoruz. Advanced'e tıklıyoruz. Burada torso, left arm, right arm'da her ikisinde beyaz yapıyoruz. Ve böyle normal düz bir görünüm sağlıyor. Sonra klasik tişörtten bunu alıyoruz. Hop. Sonra arkadaşlar, diğer bu yüzümüzü almak için normal klasik heads'e giriyoruz. Pardon, face. Oradan free yazanı alıyoruz. Burada farklı yüzler de var. Misal bu. Ne oldu? Misal bu. Bu çok kötü. Bu ne? Benim kombinime çok kötü oldu ama bazı kombinlere uyabilir. Mesela bu da benim kombinime uymuyor. Bu ne? Ama şimdi kendi yüzümüze dönelim. Şöyle çilliler falan var ama çilli olan çok belli olmuyor. Şuna tıklıyoruz. Şimdi geldik oyunlardan aldıklarımıza. Buraya tıklıyoruz. Oyunlarımızın isimlerini vereceğim şimdi. İlk oyunun ismi, yani şu süt çantayı nasıl aldık? Süt çanta için direkt oyuna girdiğimizde kendiliğinden veriyor. Ama oyunun kendi böyle sayması geliyor. O sayma bitene kadar gelmiş oluyor. Oyunumuzun ismi, hemen öğreneyim. Oyunumuzun ismi bu. Yüksek Yüksek Yükseltme Simülatör. Siz hemen durdurup bu ismi alın. Tamam. Saçımızı nereden aldık? Hemen girelim. Aa, ben yine karıştırdım. Ben buradan bir ev arayayım. Twist. Twist'i yazdığınızda ilk çıkan iki kez kare. Burada da çıkan şeyi bulmaya çalışıyorsun. Bulursan yani öyle güzel saçınız geliyor. Ve ben en son Piggy oynamışım. Neyse bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok... Bir de arkadaşlar donatma. Donate me please. İşte Donate please nasıl oynanıyor bana söyleyebilir misiniz? Ben bilmiyorum da. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.